Merhaba arkadaşlar. Konumuz online training, online personal training. Online personal training bayağı popüler oldu. Son yıllarda bütün dünyada oldu. Türkiye'de tabii doğal olarak bu, bu işten payını aldı. Ee, ben çok reklamını yapmasam da şimdiye kadar aslında Türkiye'de online personal training'i başlatan ilk kişilerden biriyimdir. Belki ilki bile olabilirim. Çünkü o zamanlar böyle online training falan e, yoktu. Online personal training, hatta bununla ilgili videom vardır benim. Çok eski, ta yıllar önce yaptım. İzlemediyseniz izleyin. Şu anda bana pek benzemiyor ama. <laughs> Benden özel ilgi isterseniz bunun ismi online training olur. Bunun için ücret alırım diye. Çünkü o zamanlar böyle hala da alıyorum da o ilk yayın yapmaya başladığım zamanlar çok sorular soruluyordu. Hocam program hazırla, program hazırla. İşte herkese program hazırla. Saatlerce uğraş. Bu iş öyle basit değil. Ödemem gereken faturalarım var benim de filan demiştim. Böyle bir videoydu. Yani Türkiye'de ilk yapan kişilerden biriyim ben bunu. Arkadaşlar online training nedir? Nelere dikkat etmek, etmek lazım? Bundan konuşmak istiyorum. Şimdi online training'den sonuç alır mısınız? Kesinlikle alırsınız. Ancak sizin online training'den iyi verim alabilmeniz için bu işte biraz haşır neşir olmanız lazım. Yani en azından makinalarla, aletlerle biraz haşır neşir olup işi biliyor olmanız lazım. Ee, yani adam yaz, ya, yazdığım zaman mesela ben oraya atıyorum ben low cable fly yazdığım zaman senin onu bilmi, biliyor olman lazım. Tabii ki programlarda dikkat etmen gereken şeyleri falan yazıyoruz ama e, yine dikkat etmek lazım. Yani biraz haşır neşir olmak lazım, bu önemli. E, <clears throat> sonuç alırsın. Bırakın böyle birebir program yazmayı, ben yıllar önce yazdığım benim antrenman programları var. Bulking bir, Bulking iki, beslenmesi ne dahil beslenmesine kadar yazdım yani kilo kilo. Hatta hani Türkiye'de birçok spor salonu insanlara veriyorlarmış. Yani söylediler bana çünkü. Al işte beslenme programını kullan filan. Antrenman programını kullan. Ee, evet. Sonuç alırsınız, biraz haşır neşir olmanız lazım. Onda bile insanlar sonuç aldılar. Binlerce insan. Ki bunun dışında tabii ki birebir program yazdığınızda çok daha iyi sonuçlar e, alırsınız. Burası kesin.
Online training'de e, benim çalışma şeklimi söyleyeyim. Ben bir kere şeye e, on sekiz yaş altı kişilere program yazmıyorum. Yani hiç yazmadım. Yıllardır böyle. E, hemen hemen on senedir falan online training yapıyorum. Onun dışında <clears throat> kişide ciddi sağlık problemleri varsa yine yapmıyorum. Ama sonuç, programa devam edenler güzel sonuçlar aldılar. Yani kas yapmak isteyen kas yaptı, kilo vermek isteyen kilo verdi. Tabii programa devam edenler. Ben yüzlerce program yazdım. Bakın online yüzlerce. Yüzlerce programda programa devam edenlerin oranı az. Yani adam mesela başlıyor, sonuç alıyor. Bu iş disiplin gerektiren bir iş. üç ay, beş ay, altı ay, sekiz ay mesela yapıyor. Ondan sonra bırakıyor herif. Ulan artık başlarım böyle işe mi diyor, ne diyorsa bırakıyor. Devam edenler de gayet güzel sonuçlar aldılar. Yıllardır e, online training yaptığım insanlar var. Yıllardır. Yani bunun dışında ciddi sporla ilgilenen de var. Hiç spor olmayanla uğraşmamış e, kişiler de var. Yani bu iş uygularsan olur. Şimdi bu online training'de dikkat etmeniz gereken şeyler var. Bunlar neler? Dikkat etmeniz gereken şeyler arkadaşlar. Online training <clears throat> aldığınız kişi kim? Şimdi herkes online trainer oldu Türkiye'de. Biraz kas yapan online trainerlık yapıyor. Ya da bir yerde bir derece yapmış. Çok iyi vücutçuyum filan deyip online training yapıyor. Bakın bunlara dikkat edin. Bir insanın online trainer'ım demesi onu online tra- <laughs> trainer yapmaz. Şimdi sormanız gereken bir kere, kardeşim sen nasıl trainer oldun? Sen insan vücudu hakkında ne biliyorsun? Ne eğitim aldın? Eğitimin ne? Bir kere bunu soracaksın. Çok önemli. İnsan vücut çalışma prensibini, mekanizmasını, kas iskelet sistemini, biyolojisini, biyokimyasını bilmeyen adam nasıl trainer oluyor? Ben onu da anlamış değilim. Hadi eğitim almadın, çok iyi vücutçu olursun. Yıllardır bu işi yaparsın. Hadi bir nebze ki onların bile eğitim alması lazım. En azından basit bir <clears throat> biyomekanik bilmesi lazım. Yani nasıl çalışıyor vücut?
Yani o ben kaldırdım indirdim kiloları değil. Vücutçuysan bile ne bileyim ben yani iyi bir şey olman lazım ki ben sana trainer'sın, hadi trainer yaplık, trainer'lık yapabil diyeyim yani. Yani Türkiye şampiyonu, Türkiye şampiyonu da beni bağlamaz, onu söyleyeyim. Benim için iyi vücutçu nedir biliyor musun? Yani vücutçuyum ben filan, bodybuilder'ım diyen adam benim için bir kere I F B B Pro olması lazım. I F B B Pro kartının olması lazım. Yani profesyonel olarak bu işi yapıyor olması lazım. I F B B Pro dışındaki bütün yarışmalar amatör yarışmalardır. Yok Polonya'yı bilmem nesi, yok Balkan, hepsi tıraş. Bu işin Pro Ligi adı üzerinde I F B B Pro'dur. Bunun için de Pro kartın olması lazım. E, Pro kartın mı var? Pro kartın olduğu derecen mi var? Hangi kiloda yarışıyorsun filan. Yani bunlara dikkat edin. Diğer taraftan e, adam vücut yaptı diye zannetmeyin bu adam bu işi biliyor. Vücut yapmanın bir sürü şeyi var. Getir bana sıfır bir adamı. üç beş sene ilaca boğayım onu. üç beş sene. Ondan sonra yükleme yapalım ona. Herif öküz gibi olur. Tanıyamazsınız. Hiç zır cahil olsun fark etmez. Öküz gibi olduktan sonra herif çıkar ben trainer'ım der. Sen de inanırsın vücuda bak. Arkadaşlar bu işler ciddi işler. Bir, para kaybedersin. Hadi para yerine gelir. İki, sonuç alamazsın. Sonuç alamazsın, bu sefer sana der ki işte senin ilaç kullanman lazım. Ulan hadi ilaç kullanayım. Girdik bu işe madem devam edelim dersin. Yine yapamazsın belki. Yine yapılması gereken kadar yapamazsın. Bu sefer sana der ki aa senin genetiğin kötü filan. Aynı zamanda genetik uzmanı da bu arkadaşlar. İki, sağlığını kaybedebilirsin. Sağlık geri gelmeyebilir. Üç, en önemlisi zaman kaybedersin arkadaşlar. Ben çok zaman kaybettim bu işe ilk başladığımda. Çok bilgimiz olmadığı için. Zaman da en önemli değerdir. Çünkü geri gelmez. Hadi bakalım, görüşmek üzere herkese. Bol şans. Bu arada ben de sports moda geçip biraz biraz yardırayım. Ya da yardırmayayım araba bakalım. <laughs> Boom.